Müvekkillerimiz Timur Soykan ve Murat Ağırel bu sabah 6'dan itibaren evlerine polis gönderilerek gözaltına alındılar. Dijital materyallerine el konuldu. Böyle bir süreçte aslında öncelikle bir hukukçu olarak şunu söylemeliyim. Biz bugün müvekkillerimizi saat 1 itibariyle ifade vermek üzerine hazır bulunduracaktık. Ve hazır bulunduracağımızı beyan ettiğimiz halde bu sabah evlerine polis gönderilmesini bir korku rejiminin inşası olarak okuyabiliyorum. Hukuk rejiminin devamı olarak okuyamıyorum. Az önce müvekkillerimle görüştüm. Her ikisinin de sağlık durumu gayet iyi. Moralleri gayet yerinde. Yaptıkları tek şey gazetecilik faaliyetini yerine getirmek. Ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın basın açıklamasından suçlandığımız, isnat edilen suç maddelerini öğrendik. Murat Ağırel de Timur Soykan da tehdit ve şantaj suçlamasıyla, yani TCK 107 ve 106 ile suçlanıyorlar. Oysa ki yaptıkları tek şey bir iddia üzerine, o iddianın peşine düşerek iddianın muhataplarıyla haber yapmak, görüşmeler yapmak, bu iddiaları adı geçen kişilere sormak. Bunun dışında hiçbir faaliyetleri olmayan, hatta şikayetçinin, müştekinin şikayet dilekçesinde de geçen karşılıklı rızaya dayalı ses kaydı aldık. Görüşmeleri yaptık, buluşma mekanımızı beraber seçtik. Cümlelerinin akabinde biz şimdi görüyoruz ki bir şikayete söz konusu olmuşuz. Bir suç isnadıyla karşı karşıyayız. Bugün saat 5-6 gibi Vatan Emniyet'te ifadelerini verecekler. Akabinde yarın sabah savcılığa sevk edilecekler. Ben şuna inanıyorum, müvekkillerimizi yarın ifade verdikten sonra özgürlüğüne kavuşturacağız.